Merhabalar. Sizlere Güvenli Şehrin Huzurlu Üniversitesi, Bayburt Üniversitesi'nin Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nu tanıtacağım. Ben Doçent Doktor Murat Çolak, Yüksekokulumuzun müdürüyüm. Öncelikle okulumuz Bayburt merkezinde Dede Korkut Kampüsü'nde yer almaktadır. Birimimiz bünyesinde bulunan programların öğrenim süresi 2 yıl olup mezun olan öğrencilerimiz ön lisans diploması alırlar. Yüksekokulumuzda aktif olarak 6 bölüm ve 9 program mevcuttur. Bilgisayar Teknolojileri bölümümüz kapsamında bilgisayar programcılığı ve sağlık bilgi sistemleri teknikerliği programı, elektrik ve enerji bölümümüz kapsamında elektrik programı, elektronik ve otomasyon kapsamında mekatronik ve biyomedikal cihaz teknolojisi programları mevcuttur. Ayrıca fotoğrafçılık programı, iş sağlığı ve güvenliği ve özel koruma ve güvenlik programı, grafik programı mevcuttur. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuz her sene büyüyen akademik kadrosu, teknik ve fiziki imkanları ile gitgide güçlenmektedir. Yüksekokulumuz kapsamında 1 profesör doktor, 2 doçent doktor, 10 doktor öğretim üyesi, 30 öğretim görevlisi mevcuttur. Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulumuzda 2021-22 itibariyle yaklaşık 850 öğrenci öğrenim görmüştür. Öğrenimleri boyunca belirli bir ortalamanın üstünde olan öğrenciler için çift anadal, yan dal gibi farklı programları da aynı anda okuma ve diploma ve sertifika alma gibi imkanlar bulunmaktadır. Ayrıca Erasmus, Farabi, Mevlana gibi değişim programları ile farklı üniversitelerde bizi temsil edebilirsiniz. Mezun olduktan sonra dikey geçiş sınavına girerek 4 senelik lisans programlarına geçiş yapılabilir. Yüksekokulumuzda TÜBİTAK gibi kurumların başvuruya açtığı projeler kapsamında öğretim elemanlarımız ve öğrencilerimiz işbirliği içinde çalışmaktadır. Öğrenim görürken çeşitli alanlarda fikirlerinizi değerlendirecek ve hocalarınızla şimdiden özgeçmişe yazacağınız tecrübeleri kazanacaksınız. Okulumuzda derslerimizin kapsamında çeşitli teknik geziler de yapılmaktadır. Öğrencilerimizin eğitimi açısından önemli olacak uygulamalı eğitimler ve kurslar da mevcuttur. Örneğin özel güvenlik programımızda ders kapsamında silah eğitimi uygulamaları yapılmaktadır. Elektrik programında PLC adlı programlanabilir denetleyiciler programı için sertifikalı kurs verilmektedir. Bunun yanında piknik, gezi, proje, şenlikler ile sizlerin sosyal hayatı da desteklenmektedir. Öğrencilerimizle mezun olduktan sonra bile iletişimimiz devam etmektedir. Mezun havuz sistemi ile üniversitemiz sayesinde iş edinme imkanları edinebilirsiniz. Zengin ve tecrübeli akademik kadromuz, sizlere her daim yardımcı olmayı hedefleyen üniversite ve yüksekokulumuz yönetimimiz ve idari personelimizle güvenli şehrimiz Bayburt'ta huzurlu ve başarılı bir eğitim hayatı için sizleri buraya bekliyoruz.